Merhabalar sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf birinci dönem ikinci yazılı sınavı yapacağız. A bölümüne ya da birinci bölüme bakıyoruz. Aşağıda verilen davranışların hangileri salih ameldir? İşaretleyiniz. Çevreyi ve hayvanları korumak. Doğrudur. Engellilere yardım etmek. Doğrudur. Para kazanmak için özel hastane yaptırmak. Yanlıştır. Selamlaşmak. Doğrudur. Hediyeleşmek. Doğrudur. İlk bölümümüzü bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz sevgili öğrenciler. İkinci bölümümüze bakalım. Aşağıda verilen ifadelerde doğru olan yönüne D, yanlış olan yönüne Y koyunuz demiş. Dua etmek ibadettir. Doğrudur. Duanın belirli bir zamanı yoktur. Her zaman dua edebiliriz. Doğrudur. Dua etmek için bir aracıya ihtiyaç yoktur. Doğrudan Allah'a dua ederiz. Doğrudur. Dua sadece Allah'a yapılır. Doğrudur. Sadece sıkıntılı anlarımızda dua etmeliyiz. Başka zamanlarda dua edilmez. Yanlış bir bilgidir. İkinci bölümümüzde böylelikle tamamladık sevgili öğrenciler. İslam'ın beş şartını yazınız demiş. Ben size daha önceden yazmıştım. Şimdi tekrardan okuyalım. Kelimeyi şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Böylelikle İslam'ın beş şartını yazmış bulunuyoruz. Rabbena dualarının okunuşunu yazınız. Çok dikkatli bir şekilde sınavlarda da çıkacağını düşünüyorum. Çok dikkatli bir şekilde inceleyip yazmamız gerekiyor. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azebennar birahmetike ya errahmanirrahim. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumül hisab. Evet, yazılışına çok dikkat ederek tekrar tekrar siz bakıp inceleyin lütfen. Çok önemli. Ben şöyle bir tam net bir şekilde sizin göreceğiniz şekilde belirginleştirdim. Rabbena dualarının okunuşunu yazınız demiş. Bu şekilde yazdı sevgili öğrenciler.
Beşinci bölüme bakalım. Niçin ibadet ederiz? Kısaca açıklayınız. Şöyle açıkladım. Allah'ın sevgisini ve rızasını kazanmak için bir. Allah'a yakınlaşmak için, Allah'a olan saygı ve bağımlılığımızı göstermek için üç tane yeterli diye düşünüyorum. Çoktan seçmeli soruları cevaplayınız demiş. Yukarıda İhlas suresinin okunuşu verilmiştir. Verilen surede boş bırakılan yerlere sırası hangileri getirilmelidir? Bakalım. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ehad. Hangi şıkta var? Bakıyorum. Huvallahu lem yelid küfüven. Evet, bu şıkta A seçeneğimizde var. Diğerlerine bakmamıza gerek yok. Duayı bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin çocuklarından birisi değildir? Rukiye, Ayşe, Fatıma, Ümmü Gülsüm. B seçeneği Ayşe peygamberimizin çocuklarından birisi değildir. Geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi camilerin bölümlerinden birisidir? Spor salonu değil, şadırvan evet, hamam, kütüphane değil. A, C, D eledik. B seçeneği şadırvan diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi camide imamın namaz kıldırdığı bölüme verilen addır? İmamın namaz kıldırdığı bölüme verilen ad. Minare, şadırvan, mihrap, kütüphane. Evet. E, hangisi imamın namaz kıldırdığı bölüm? Mihrap. C seçeneğimiz doğru cevaptır. Aşağıdakilerden hangisi farz bir ibadet değildir? Ramazan orucu farzdır. Namaz farzdır. Hac farzdır. Selamlaşmak sünnettir. Altıncı sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal olan, alanlardan olan camilerde yapılması uygun olmayan bir davranıştır demiş. Yüksek sesle konuşmak, evet bu değildir ama diğerlerine de bakalım. Camilerin çevresini temiz tutmak, camiye temiz giysili olarak gelmek, evet. Caminin içini, camilerin içini temiz tutmak, evet. Yani yüksek sesle konuşmak cevabımız değildir sevgili öğrenciler.
İbadetin yapılış amacı olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? İbadetler Allah'ın rızasını kazanmak için yapılır. Evet, doğrudur. Allah'a olan sevgi ve saygımızı ibadetlerle göstermiş oluruz. Evet, ibadet, ibadet eden insan kendini huzurlu ve mutlu hisseder. Evet, ibadetlerimizi gösteriş içinde yapabiliriz. Tabii ki gösteriş için yapmıyoruz ibadetlerimizi. Oruç tutan bir Müslüman diğer zamanlara göre daha fazla sabır gösterir ve mümkün olduğunca kötü işlerden uzaklaşır. Beş vakit namazını kılan bir Müslüman sosyal hayatta yaşamayı öğrenir. Yukarıda verilen bilgilerden aşağıdakilerden hangisi çıkartılabilir? İbadetleri sevap kazanmak için yaparız. Böyle bir yargı çıkartılamaz. İbadetler insanların davranışlarını güzelleştirir. Böyle bir yargı da çıkartılamaz. Oruç tutan insan namazlarını da kılmalıdır. Böyle bir yargı da yok. Namaz kılmak için abdest almak gerekir. Evet, namaz kılmak için abdest almak gerekir yargısı çıkartılabilir. D seçeneğimiz doğrudur. Evet, ben diğer cevaplarımıza şöyle bir tekrar bakacağım. Onları tekrar sizin için belirginleştireceğim. Doğru, çevreyi, hayvanları korumak, engellilere yardım etmek doğruydu. Yanlıştı, para kazanmak için hastane, özel hastane yaptırmak, selamlaşmak. Sizin için tekrardan üstünden gidiyorum sevgili öğrenciler. Hediyeleşmek doğruydu. Dua etmek ibadettir, doğruydu. Duanın belirli bir zamanı yoktur. Her zaman dua edebiliriz. Evet, doğruydu. Dua etmek için bir aracıya ihtiyaç yoktur. Doğrudan Allah'a dua ederiz. Doğruydu. Dua sadece Allah'a yapılır. Doğruydu. Sadece sıkıntılı anlarımızda dua etmeliyiz. Evet, bu yanlıştı. Bu şekilde tüm cevaplarımızı sizin için belirginleştirdim. Güzel bir yazılı sınavda çıkar diye düşünüyorum. İslam'ın beş şartı her zaman din kültürü sınavlarında, din kültürü ahlak bilgisi sınavlarında çıkabilir. Evet, Rabbena duaları, Rabbena Atina duasının okunuşunu çok güzel bir şekilde yazdım sevgili öğrenciler. Bunu, bunu lütfen e, çok güzel bir şekilde yazın, ezberleyin. Bu mutlaka ama mutlaka sizin için bir avantaj olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Şu şekilde tüm sınavımızı tamamladık sevgili öğrencim, öğrenciler. Sınavımız burada tamamlandı. Herkese başarılar diliyorum. Dualarımız sizlerle. Bizimle kalın.